Kürt açılımına ilişkin sözleri Hülya Avşar'a pahalıya patladı, aleyhinde soruşturma açıldı. Avşar'ın hükümetin başlattığı Kürt açılımıyla ilgili değerlendirmelerine Bakırköy Cumhuriyet Başsavcılığı halkı kin, nefret ve düşmanlığa tahrik ettiği gerekçesiyle soruşturma başlattı.
Böyle bir şey için yargılanacaksam yargılanırım, fark etmez.
Avşar, Milliyet gazetesinde yayımlanan söyleşide annesinin Türk, babasının Kürt kökenli olduğunu anlattı.
Ben de sonuna kadar Türk'üm ama bu Kürtleri yok saymak, onlara etnik baskı yapmak anlamına gelmemeli. Yıllardan beri anayasayı değiştiriyorlar. Bir kez de barış için değiştirsinler. Sadece acırım ona, o kadar. Siz çağırdınız diye yıllardır dağlarda yaşayan insanlar lay lay lom diyerek inmeyeceklerdir.
Hakkında soruşturma başlatıldığını kızı Zehra ile birlikte gittiği Ankara'da öğrenen Avşar'ı İstanbul'a dönüşünde havalimanında gazeteci ordusu karşıladı.
Feci ayıp bir şey yani, çok ayıp bir şey. Tabii ki bunu hakaret olarak kabul ediyorum. Ama kendimden ve söylediklerimden o kadar eminim, arkasındayım ki fark etmiyor. Adalete sonuna kadar güveniyorum. Kesinlikle bu işten ben ne demek istediğimi doğru düzgün anlatarak çıkmış olacağımı düşünüyorum.
Avşar aleyhine açılan soruşturmaya siyasilerden de tepki geldi. Adalet ve Kalkınma Partisi Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, bu olay Hülya Hanım'ın da başkalarının da cesaretini kırmamalı dedi. CHP Meclis Grup Başkan Vekili Mustafa Özyürek ise Bakırköy Savcılığı'nın onlarca vatandaşımızın ölümüne yol açan ve görev alanı içinde bulunan Ayamama Deresi taşkını ile ilgili soruşturma açmasını beklerdik diye konuştu. Hakkında dava açılması durumunda Avşar, halkı kin, nefret ve düşmanlığa tahrik ettiği gerekçesiyle 1,5 yıldan 4,5 yıla kadar hapis cezasına çarptırılabilecek.